Merhaba çocuklar. Benim biricik güzeller güzeli yeğenim Yiğit Ali. Bu yoga pratiği senin ve senin gibi özel, kalbi güzel çocuklar için bir tane. Evet ve anneleri, yakınları, sevdikleri. Şimdi hep beraber matımıza geçeceğiz ve on beş dakikalık bir pratik yapacağız. Haydi bakalım yavaşça matımıza gidelim. Belki de matımız yok. Halının üzerinde bir peştemal, bir havlu serilebilir. Hiç önemli değil eğer şu anda bir yoga matınız yoksa. Tamam. Bu pratikte biz postürümüzü düzelteceğiz. Şöyle biraz daha dik duracağız. Bir ağaç gibi. Vücudumuz daha güçlü hissedecek. Her gün yaptığımız o yürüyüşler, işte okula giderken taşıdığımız belki de çantamız daha kolay taşıyacağız. Ve kendimizi iyi hissedeceğiz. Hadi başlayalım. İlk pozisyonumuz masa. Şimdi yavaşça ellerin, dizlerin üzerine geliyoruz. Şimdi siz ekrana bakın bakalım. Dizleri tam kalçanın altına, elleri de omuzların altına getirdik. Buradan yukarı doğru baktığımda inek pozuna geliyorum. İçeriye, kalbe doğru baktığımda kediye geliyorum. Şimdi hareketi gördünüz. Bu hareketten altı defa yapacağız. Hadi gelelim masaya. Evet. Nefes alırken yukarıya bakıyorum. Tavana doğru bakalım. İnek oluyoruz hep beraber. Kediye geliyorum. Şöyle kalbinize doğru bakmaya çalışın. Göbek deliğinize doğru bakmaya çalışarak, hani bazen kediler böyle güzelce sırtını esnetir. O şekilde bir şekil veriyoruz omurgaya. Bundan beş tane daha yapalım. İneğe gelirken sayalım dört saniye. bir, iki, üç, dört. İnekteyiz. Kediye giderken dört saniye sayıyoruz. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört. Harika, bu iki oldu. dört tane daha. bir, iki, üç, dört. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Kedideyiz. Bu dört oldu. iki tane kaldı. Çok iyi. Hadi. bir, iki. İçinden sayabilirsin bunu. İnekteyiz.
Kediye geliyorum. Bir, iki, üç, dört. Harika. Masada devam ediyoruz. Bu masanın bacakları çok güçlü. Anlaştık mı? Şimdi masanın arka bacağına bakacağız. Şöyle başını çevir, arkaya doğru bakıp ayağını görmeye çalış. Geri gel. Diğer ayağına bakmaya çalış. Geri gel. Bundan altı tane beraber yapalım. Yine saniyeleri sayalım. Olur mu? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört. Harika. Geri geliyoruz. bir, iki, üç, dört. Kollarımız çok güçlü. Hadi sol taraf. Saniyeleri sayın. Annenizle, yakınınızla. Ve geri gelin. Evet. Dört tane daha. Bakalım ayağımıza. Omurganın bu yönü şöyle bedenin yanları esniyor. Değil mi? Hissediyor musunuz? Yavaşça gelelim. Güzel. Hadi diğer taraf. Yarıladık bile. Güzel. Ortaya geldik. Masadayız. Güçlü bir masa var. Bacakları güçlü. Dört bacak da güçlü. Tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç. Ayağımı gördüm. Dört saniyede geri geliyorum masama. Evet. Ve dört. Hadi diğer taraf. Bir, iki. Çok güzel. Ayağınızı gördünüz mü? Ayak parmaklarınızı şöyle hareket edin. <laughs> Süper. Hadi gelelim tekrar. iki, üç, dört. Son defa. Hadi bakalım. Bakıyoruz ayağımıza. Geri geliyoruz. iki, üç, dört. Diğer taraf son. iki, üç, dört. Harikasınız. Hadi yavaşça gelelim. iki, üç, dört. O güçlü masayı birazcık rahatlatacağız. Hadi kalçayı topuklara bırakalım. O topuklara oturmak çok seni sana iyi gelmiyorsa şöyle topuktan uzaklaşabilirsin. Bilekleri rahatlatacağız şimdi. Şöyle baş parmağımızı avuç içine alalım hadi. Alalım. Baş parmağını diğer parmaklarla sıkıyorsun Yiğit Ali. Sık iyice. Güzel. Şimdi burada bir daire yapacağız ellerimizle, tamam mı? Onları rahatlatmak için. Tüm çocuklar hadi. bir, iki, üç, dört. Çok nazik yavaşça yapıyoruz. Tamam? Bu iki oldu. Üç tane yapalım. Sonra yönünü değiştireceğiz. Hop süper. Hadi yönünü değiştirelim. Şöyle. Daire çok büyük olmak zorunda değil. Şöyle hareket etsin. Bilekleriniz rahatlasın. Evet, son bir tane. Harika. Salla ellerini, salla, silkele, süper. Bu hareket çok iyi geliyor biliyor musunuz? Bu kollara, bileklere, tüm eklemlere. Şimdi masamıza geri döneceğiz. Hadi bakalım. Siz ekrana bakarken masada bu sefer ne yapacağız onu göstereyim. Tamam? Sonra yine altı tane yapacağız. Eller dizler üzerindeyiz. Evet. Güçlü masamız. Şimdi masa, masanın bir bacağını yukarı gökyüzüne doğru götürüyoruz. Kaç saniyede götüreceğiz?
dört. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört. Aşağı iniyor masanın bacağı. Yavaşça. Kaç saniyede iniyor? dört. Yani yavaş yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz hareketi. Hadi hep beraber yapalım. bir, iki, üç, dört. Masanın bacağı ulaşabildiği kadar yukarıya ulaşıyor ve nazikçe yine o yavaşlıkta kontrolde aşağı indiriyoruz. Hadi diğer taraftayız. Yine kaç tane yapacağız? altı. Tamam mı? Masanın bacağı giderken onu takip edin. Olur mu? Evet. Nereye götürebiliyorum masanın bacağını? Hop. Yukarıya aldım. Harika. Evet. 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 Ve yavaşça indirdim, indirdim. Güzel. Aşağı. Bu ikinci de. Solda ikinci. Süpersiniz. Ve yavaşça indiriyorum. Güzel. Hadi bakalım. üç. Al. iki. üç. dört. Süpersiniz çocuklar. Hadi bakalım. Yavaşça. Yine masanın bacağı geliyor ama gerçekten geldiğinde de güçlü kollar ve bacaklar. Tamam mı? Bu masanın iki kolu iki <laughs> bacağı var. <laughs> Haydi bakalım, yavaşça solu indirdik. Yarıladık bile, biliyor musunuz? Evet, hadi bakalım. Yavaşça açılıyor. Şöyle göğüs kafesin hafif açılıyor. Kalbin açılıyor. Yavaşça bunu indiriyoruz. Ne yapıyoruz? Hareket ediyoruz nefesle. O süreyi, hı hı, yaptığımız hareketi ve süreyi birbirine bağladık aslında. Yavaşça elimiz iniyor. Muhteşem. Haydi bakalım, kol kaslarınızı hissediyor olmalısınız. Hepimiz çok güçlüyüz değil mi? iki, üç, daha da güçleneceğiz bunlarla. Okay? Sol kol al. iki, üç, dört. Yavaşça indir. iki, üç, dört. Muhteşem. Hadi kolları birazcık rahatlatalım. Tamam. Şöyle silkele ellerini, kollarını. Harikasınız. Bir sonraki pozumuz. Çocuk pozu. Bu poz bizi o kadar rahatlatıyor ki bu sırtı, beli inanılmaz rahatlatıyor. Topuklara oturduk. Topukların altına yastık koyulabilir. Tamam mı? Elleri öne alalım. Hani böyle tırtıl yürür ya. Böyle yavaş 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 ilerler. Hadi biz de o şekilde ellerimizi öne doğru uzatalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Harika. Şöyle çeneyi göğüs kafesine. Şöyle kalbine doğru bakmaya çalış. Başını öne bırak. Güzel. Burada kal. Acaba bu tırtıl biraz daha ilerleyebilir mi? Ellerimize bakalım. Eller tırtıl düşünün, tamam mı? <laughs> İleriye doğru şöyle birazcık daha yürüsün. Belki siz başka bir şey hayal edeceksiniz. Ellerinizin ne olmasını istiyorsunuz şimdi? Hani böyle küçük küçük ilerleyen bir hayvancık düşünün. Evet, küçük küçük ilerlesin. Biraz daha uzansın.
Şöyle diz kapaklarına doğru bak, tamam mı? Başın rahat. Biraz daha ilerleyebilir mi bu e, tırtıl ya da bilmiyorum, sevdiğin, sevdiğin bir hayvan düşün. Çok yavaş ilerliyor. Çok yavaş ilerliyor. Bir bakmışsınız karnımız bacak üstüne yakın belki. Ve belki de başım yere yakın. Şu kollarını bırak yere. Başını bırak nazikçe. Burada biraz kal. Eğer yukarıdaysan, evet, yukarıda kal ve başını nazikçe bırak. Burada üç nefes şimdi. Nefes alış ve verişimizi sayacağız. Tamam mı çocuklar? dört saniye. Tamam. Alıyorum. iki, üç, dört. Veriyorum. iki, üç, dört. Harika. Hadi bakalım bir daha. İlerlemek istiyorsan ellerinle ilerle. Al. iki, üç, dört. Süper. Ver. Harikasınız. Güzel. Uzanmak isteyenler biraz daha uzanıyor. Devam ediyoruz saymaya saniyeleri. Yakınında annenle, sevdiğinle, teyzen, halan, baban kim varsa onunla saymaya çalışın. Son, al, evet, iki, üç, dört. Ver, iki, üç, dört. Muhteşem. Güzel. Hadi yavaşça eller geri gelsin. Ben tırtıl demiştim. Tırtıl geri geliyor. Yuvasına geri geldi. Eller dizler üzerindeyiz. Harika. Buradan dizlerin üzerine yükseliyorum ve doğruluyorum. Ah, ben size doğru şöyle dönüp yapacağım şekli gösteriyorum. Ekrana bakalım. Kollarınızı sallayabilirsiniz. Hadi şöyle sallayalım birazcık kolları, bilekleri rahatlatalım. Olur mu? Süper. Dizlerimin üzerinden sağ ayağımı matımın kısa kenarına doğru parmaklar gösteriyor. Bu şekilde getirdim. Şöyle bakıyorum. Elinizle diz kapağı, yani topuğumuza dokunalım. Buradan şöyle bir çizgi yapalım dize doğru. Hop. Bunlar birbirine acaba bu şekilde çizgi oluşturdu mu? Oluştursun hadi. Güzel. Bunu yaptıktan sonra şöyle süpürdük elimizle yere. Süpür. Güzel. Yavaşça yükseldik. Oh, kollarımızı yanlara doğru açıyoruz. Evet. Burada avuç içlerimiz yeri göstersin. Avuç içleri geriye alalım. Güzel. Avuç içleri geriye alırken yere doğru şöyle kollarını rahatlat. Ellerini geride birbirine kenetle. Ben önde göstereyim. Şöyle birbirine yaklaşsınlar sevgili. Okay. Nefes al, yukarıya doğru bak. Güzel. Şöyle dimdik olalım hadi. Doğrul, doğrul, doğrul. Oh, güzel, güzelce esne. Kollarını aç tekrar. Avuç içlerin yeri göstersin.
Şunu hayal edelim. Sanki sağ elimle sol elimden birisi beni şöyle çekiyor. Omurganı yükselt bakalım. Güzel. Başını geriye doğru yasla. Duvar hayal edelim orada. Harika. Güzel. Şimdi yavaşça sağ kolumu bu bacağın üstüne yerleştiriyorum. Yerleştir. Avuç içini yukarıya al. Güzel. Sol kolunu yukarıya taşı. Burada kal. Hadi bakalım. Burada hem yukarı uzanıyorum hem de matın sağına doğru gidiyorum. Hadi önce kalbe bakıp bir nefes yapalım. Al. Ver. Bana bakarak bir nefes yapın. Süper. Şimdi yukarıya. Harika. Hadi geri geliyoruz. Evet. Kolları rahatlat. Hadi bacak değiştiriyoruz şimdi. Yavaşça indirelim. Güzel. Diğer taraf. Evet. Süpürelim elimizle. Süpürüyoruz. Harika. Ellerimizi geride sevgiyle birbirine kenetledik. Ne yapıyoruz? Duvarı hatırlayalım. Hadi uzayın, uzayın, uzayın. Yukarı uzanalım. Çenenin altında da bir elma hayal edin. Ya da top. Şöyle hop aşağı alalım onu. Başın arkasını da geriye. Çok güzel. Şurada bir nefes kalalım hadi. Güzel. Harika. Kolları omuz hizasına yükselttik. Evet. Avuç içleri nereye gösteriyor? Yeri. Şöyle güzelce uzan. Bir nefes kal burada. Hadi şimdi sol kolu bacağın üstüne destek yapalım. Avuç içi yukarı dönsün. Şöyle desteklen. Sağ kolunu al yukarıya. Evet. İlk bakışımız nerede olacak? Kalbimize bakacağız. İkinci bana bakın. Burundan al. Burundan ver. Şimdi yukarıya bakalım. Güzel. Harika. Yavaşça geliyoruz. Kollar rahat. Yavaşça topuklara oturuyoruz tekrar. Ve dinleniyoruz. Bacakları rahatlatalım hadi biraz. Uzat bacaklarını öne doğru. Şöyle ellerini de yere al. Ben yandan da göstereyim. Ellerimi yere aldım. Bacaklarımı şöyle sallıyorum. Omuzlarını kulaklarına yaklaştır. Hop uzaklaştır. Hadi bunu bir daha yapalım. Yaklaştır. Uzaklaştır. Altıyı tamamlıyoruz, tamam mı? Çok az kaldı, artık pratiğimizi bitireceğiz. Hop. Çok iyiydim bugün gerçekten. Evet. Hadi bir tane daha yapalım ya. Oh, çok güzel rahatlamıyor mu? Şöyle hatta silkeleyelim omuzları. Şöyle omuzlarımızı silkeleyelim, silkeleyelim. <laughs> Harika rahatlatıyor değil mi? Hadi bir daha uzaklaştıralım. Şimdi bitirdik. Bilekleri tekrar rahatlatalım. Daire yapalım. Hadi baş parmağı avuç içine alalım.
Sık baş parmağını. Bu sefer istediğin gibi yap daireni. Böyle istediğin yöne. Harika. Silkele, silkele, silkele. Şimdi sırt üstü yazın, yatacağız. Hem bacakları hem kolları silkeleyeceğiz. Tamam. Yavaş aşağı iniyoruz. Yavaşça. Ekrana bakabilirsin nasıl indiğimi. Ellerimi getirdim. Sonra dirseklerimi. Sonra sırtımı, ayak tabanlarım yerde. Başımı indiriyorum. Oh, güzel hissedilmiyor mu çocuklar? Şimdi hadi rahatlatalım. Kol ve bacakları yukarıya al Yiğit Ali. Kol ve bacaklarını tüm çocuklar. Burada bileklerimizi hem ayak hem el bileklerimizi daire yapalım. Hadi bakalım. Bir, iki, altıyı tamamlayacağız, tamam mı? dört, beş, altı. Hadi değiştiriyoruz. bir, iki, üç, süpersiniz. beş, altı. Silkelemeye başlayacağız şimdi. Silkeleyin, silkeleyin, silkeleyin. Bu bize ne yapıyor biliyor musunuz? Tüm kasları o kadar çok rahatlatıyor ki. Şöyle birazcık çünkü sırt üstü yatacağız, tamam mı? Evet, silkele, silkele, silkele. Ben dur diyene kadar. Tamam? Dur diyene kadar. Dur. Şimdi bırak yere doğru. Ah. <laughs> Rahatla. Ayaklarını, bacaklarını rahatlat. Kollarını, sırtını rahatlat. Burundan al nefesini. Bir sonraki nefesi ağızdan vereceğiz, tamam mı? Üç sefer yapacağız. Bir tane dinle. Burundan alıyorum. Ağızdan veriyorum. Hadi birlikte üç tane, tamam mı? Al burundan. Ağızdan. Güzel. Hadi iki tane kaldı. Al burundan. Ver ağızdan. Sonuncu al. Ve ver. Çok güzel. Ne kadar bedenin rahatladığını gözlemle. Başını sabitle. Başın altına yastık bile alabilirsin. Hadi bu rahatlığı biraz gözlemleyelim. Hmm. Nefesin özgür olsun. Harikasın. Belki bu aşamada burada birazcık uzanmak istersin. O zaman videoyu durdur. Ve yaklaşık beş on dakika daha burada bu pozda kalınabilir. Ya da hayır ben artık hazırım diyorsan ayak tabanlarını yere al. Şöyle yana dön bakalım. Alttaki kolunu başının altına yerleştir. Çok güzel. Burada bir nefes kalalım.
Nazikçe şimdi doğrulup rahat bir oturuşa geliyoruz. Ben isterim ki yakınında olan, yanında şu anda seninle pratik yapan, ben biliyorum ki Yiğit Ali annesiyle yapacak. İlknur, karşısına Yiğit Ali'nin geç. Ellerini Yiğit Ali'ye doğru uzat. Avuç içlerini. Önce birinizin yukarı, sonra da diğerinizin yukarı olsun. Tamam. Çok güzel. Birbirinizin gözlerine doğru bakın. Birlikte burundan nefes alıyoruz. Ve burundan veriyoruz. Çok güzel. Bunu iki sefer daha yapacağız. Burundan alıyoruz. Veriyoruz. Bir sonraki burundan alıp ağızdan vereceğiz. Tamam mı? Alalım. Verelim. Ellerinizi birbirinizin gözünün içine bakarak birleştirin. Şöyle kalbin önüne getirin. Şimdi size bir kelime öğreteceğim. Namaste. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim içimizde var olan bir sevgi, bir ışık var. Bir varlık. Ve bu demek ki benim içimde var olan sevgi, ışık, bütünlük, denge senin içinde var olan o güzelliği görüyor. Önünde sevgiyle eğiliyor. Namaste. Şimdi annenize, yakınınıza şöyle güzelce sarılın. Sarılın. Ah, pratiğimizi burada sonlandırdık. Umarım hoşunuza gitti. Hoşunuza giderse yazın. Bir tane daha video isterseniz haber verin. Sizi çok seviyorum. Yiğit Ali, sen benim biriciğimsin.